Ne yapıyorsun sen anne? Sen muz mu yiyorsun? Bir tane muzu yapayalnız yedi onun ağacını. Aferin bebeğim. Besle canını anne, besle. Ay yavruma. Sana anne bak bir sürü muz alıyor, meyve alıyor anne. Hepsini ye. Tamam mı? Ay can kanı yemiş senin anne. Oh. Besle canını anne, besle. Ama azıcık ısır, çok ısırma anne. Küçük küçük ısır. Lütfen bebe. Hadi çık anne. Ye. Baban kalktı mı yiyecek bizi. Diyecek Saliha bana yiyor. <laughs> Yerim senin tatlı suratını. Hey. Anam, minnoşum büyümüş de meyve yiyor. Ay maşallah. Söyle bismillah. <laughs> Anne. Ya da seni cıpı cıpı yapalım. Cıpı cıpı yapalım. İyi kuzum. Sen muz mu yiyorsun anne? Sen muz mu yiyorsun? Aferin sana. Afiyet olsun anne. Afiyet olsun kuşuma. Aa. Afiyet olsun, afiyet olsun. Afiyet olsun anne. Saliha muz mu yiyor maşallah. Maşallah kızıma, maşallah. Berekallah, maşallah anne. Çok ısırma anne, minik minik. Oy kuzum.